Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sekizinci sınıfların deneme sınav sonuçlarını buradan paylaşacağım gençler. Evet, şimdi birinci sorumuz arkadaşlar bir WhatsApp görüşmesi ve which of the following is correct according to the conversation above? Yani yukarıdaki verilen sohbete göre hangisi doğrudur diyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar önce şıklardan başlayacağım. Leonie gives her excuse for not joining them. Yani Leonie denilen vatandaş burada arkadaşlar bir bahane veriyormuş. Bu bahanesi ise, mazereti ise katılmamak yönünde. Hemen bakalım. Leonie bakın burada gençler. I love exhibitions, yani sergileri severim fakat demiş gençler. But I can't accept your invitation. Fakat davetiyeni kabul edemem. Çünkü I have a bowling tournament on that day. Yani o gün bowling turnuvam var demiş. O zaman burada bir kere bahanesini sunmuş arkadaşlar ve katılamıyor. Direkt doğru cevabımız çıkmış oldu. Burada ise bir poster var arkadaşlar ve bu postere göre hangisi diyor? Bakalım, doesn't have an answer. Evet. Yani hangi sorunun cevabı yok. Hemen bakalım. A şıkkında what's the deadline to inform organizers? Yani bu e, rock konserini arkadaşlar organize eden kişilerle ilgili son tarih belirtilmiş mi? E, belirtmişler mi? Buna bakacağız. Bakıyorum gençler. Şimdi burada tenth October Thursday, Perşembe günü on Ekim'de olacağı belli. Ama son tarih ne zaman henüz belli değil arkadaşlar. Bu son tarihi değil. Bu olacağı tarih. Peki şu direkt cevap olarak çıktı. B'de ise where is it going to take place? Yani nerede olacak? Bakıyorum arkadaşlar. Evet, Festival Arena, burada adres verilmiş gençler. O zaman bunu eledim. When is uh, when is the go, when is the event uh, going to take place? Yani ne zaman olacağını, burada nerede olacağını söylemiş. Ne zaman olacağı da on Ekim'de gençler. Hatta ilk başta bununla başlamıştık. Ama son tarih değil, bu olacağı tarih. D'de ise how much is the fee? Yani katılmak için ücret ne kadardır? Bakın kişi başına arkadaşlar otuz beş euro olarak çıkmış. Cevabımız A seçeneği olacak. Bir soru daha var arkadaşlar yine bu festivalle ilgili. Fakat there is no information about, yani hangisi hakkında bilgi yok diyor gençler. Posterde bakalım. Şimdi date arkadaşlar bakıyorum. Bakın var, tarihi belli. Fee ücret. Ücret de burada gençler. Invitees davetliler. Kimlerin geleceği belli değil arkadaşlar. Location yer. Yer var mı? Evet, bakın mekan belli. O zaman davetlilerin ismi yok arkadaşlar.
Bir diğer soruda ise gençler, burada bir sınıf başkanlık seçimi var ve hangisi doğrudur diyor. Bakın hemen şıklardan başlayalım. Murphy denilen vatandaş is a loyal and determined boy according to the students. Yani öğrencilere göre hem kararlı bir çocukmuş hem de sadık biri. Bakıyorum arkadaşlar, üç. Bence bu yanlış oldu. Dolayısıyla kararlı ve e, sadık olduğunu göstermiyor. Çünkü azalmış Neil ile birlikte. B'ye bakıyorum. O zaman A şıkkı gitti gençler. The classmates of Freddy think that, yani Freddy'nin sınıf arkadaşları düşünüyor ki Neil is not bad tempered. Yani kötü huylu bir arkadaş değil diyor. Ama kim için söylemiştim? Freddy'nin arkadaşları Neil kötü değil demiş. Bakalım, iki almış arkadaşlar. iki tane oy bence kötü. O zaman bu da doğru değil. Antonia is a generous and honest. Yani hem cömert hem de dürüst demiş. Antonia nerede? Bakalım arkadaşlar. Evet, on bir ile en yükseği o almış. Bu bir kere doğru gençler. D'de ise Nicholas always helps students in his class. Nicholas her zaman yardımsever demiş. Bakalım, sekiz. O kadar da değil arkadaşlar. Kazanan kişi burada en çokla, yani on bir oyla Antonio olmuş. O zaman cevabımız C seçeneği olacaktı. Evet, burada da bir e, mektup gelmiş gençler, mesaj gelmiş daha doğrusu, kısa bir mesaj. Yani bu maile göre diyor gençler, Clara doesn't accept the invitation diyor. Şimdi demiş ki Clara davetiyeyi kabul etmiyor. Bakalım, sevgili Thomas diye başlamış. I took your invitation card this morning. Bu sabah davetiye kartını aldım. Thanks for your kind invitation but, yani davetiyen için, bu nazik davetiyen için teşekkür ederim. Fakat I cannot join your event because, davetiyene katılamam diyor ve sebebini de burada söylüyor. We have our traditional family picnic on Saturday. Yani cumartesi günü onların geleneksel aile pikniği varmış arkadaşlar. Bir kere Clara kabul etmemiş diyor. Evet, bu doğru. Thomas gives a reason for not attending the event. Thomas bir kere zaten daha önceden davet etmiş arkadaşlar. Dolayısıyla katılmayan kişi burada bir kere Clara. Bu bir kere yanlış bir bilgi. False. Clara is organizing a picnic for Thomas. Sizce Clara Thomas için bir piknik organize etmişti? Bence tam tersine kendi ailesi için e, rutin bir plan arkadaşlar. Bu da false. Cevap bu arada çıktı zaten. Thomas is busy with his family. Thomas bir kere piknikle meşgul olamaz arkadaşlar. Çünkü zaten Clara e, bu meşguliyette kendisiydi. O zaman buna da F harfi yazabilirsiniz. Cevap A şıkkı oldu. Evet, burada ise gençler which of the following cannot be his response? Yani hangisi onun cevabı olamaz diyor arkadaşlar. Şimdi Alfred is your best friend. Alfred en iyi arkadaşınız diyor. You are organizing a movie night ve bir film gecesi Düzenliyorsunuz, organize ediyorsunuz ve you call all of your friends and invite them. Tüm arkadaşlarınızı arayıp onları davet ediyorsunuz. When you call Alfred, Alfred'i aradığınızda ise arkadaşlar, he makes an excuse for not coming to your event. Yani bu davetiyenize, etkinliğinize maalesef bir bahane uyduruyor ve gelemiyor. Sizce hangisi onun cevabı olamaz diyor. Şimdi bizce hangileri bahane olur, onlarla başlayalım. I am sorry but I feel ill. Evet, hastayım ve üzgünüm, gelemem demiş. Bu bahanesi olur arkadaşlar. Peki I will be glad to be there on time. Hmm, orada zamanında olacağım ve memnunum, memnun olacağım şeklinde bir ifade kullanmış. Bir kere gelmeyecekti arkadaşlar. Bu bir kere onun cevabı kesinlikle olamaz. I would love to but my cousin is visiting us. Katılmak isterdim fakat kuzenim geliyor demiş. Evet, bu bahanesi olabilir. I have some plans for that day. Evet, o gün için planlarım var demiş. Bazı planlarım var. Bu da bahanesi olur arkadaşlar. Evet, burada garson ve e, Graham adlı bir arkadaşın konuşması var ve hangisi paragrafı tamamlamaz demiş. Şimdi garson şöyle başlıyor. Welcome to our restaurant. Yani restorantımıza hoş geldiniz. Graham ise thank you demiş ve burada bir şey istiyor arkadaşlar. Bakın hemen e, can I take your menu please? Yani menünüzü alabilir miyim lütfen diyor. Şuraya A'yı yazabilirsiniz. O zaman bu bir kere gitti arkadaşlar. Daha sonra here you are sir. Evet, buyurun efendim demiş. Ve tekrar şunu istediğini söylüyor. I would like to have lentil soup please. Yani burada arkadaşlar mercimek çorbası lütfen demiş. Mercimek çorbası istiyor. Garson ise waiter ise erkek garson. Tabii diyor. Bir soru daha var. Bakın burada şöyle bir şey gelmiş. Hamburger and chips. Yani artık çorbadan sonra istediği ana yemeğe geçiyor. Dolayısıyla arkadaşlar hangisinde var? What would you like to have for main course? Evet, ana yemek için ne istersiniz? Bakın C'yi de bence şuraya yazabilirsiniz. Burada ise bakın bir soru daha sormuş garson ve cevap mineral water please. Yani sadece su istiyor arkadaşlar. Su lütfen demiş. O zaman şurada içecek bir şey soracaksınız. Would you like anything to drink? Evet, herhangi bir şey içmek ister misin demiş. O zaman şuraya da B'yi yazabilirsiniz. Anything you want to add sir? Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Burada açıkta kalan tek cevap olarak karşımıza çıktı. Evet, burada bir tablomuz var arkadaşlar. We can understand from the chart that. Yani bu tabloya göre hangisini anlarız? Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. A şıkkında both boys and girls, yani hem kızlar hem oğlanlar like watching comedies. Bakalım arkadaşlar komedi nerede? Burada evet, ikisi de izliyor mu? Evet, izliyor. Bunu ulaşabiliriz. B'de ise both boys and girls like watching animations. Yani hem oğlanlar hem de kızlar arkadaşlar animasyon izlemeyi sever demiş. İkisi de zaten burada komediyi de sevmişti. Animasyona da bakalım arkadaşlar. Evet, burada da seviyorlar. Bunda da bir sıkıntı yok. Peki Western movies are less popular among boys. Yani kovboy filmleri arkadaşlar gençler arasında, yani erkekler arasında daha doğrusu daha az popülerdir demiş. Bakalım Western nerede arkadaşlar? Evet. Bakın erkeklere de mavi demiş. Evet. Mavinin en az olduğu yer bu bölgede arkadaşlar. Diğerlerini daha çok seviyorlar. Bu bir kere yüzde yüz doğru bir bilgi.
Çünkü diğerlerini kıyaslamanız gerekti. D'ye de bakalım. Science fiction movies, yani bilim kurgu filmleri diyor arkadaşlar. Şuradan bahsediyor. Are the most popular movie type among girls. Kızlar arasında en çok sevilen demiş. Evet, en çok arkadaşlar, bakın şu çizgiye net ulaşmış. Dolayısıyla burada da bunu söylememizde fayda var. Bu da doğru ama en doğrusu arkadaşlar hangisi oldu? Şu cevap oldu. Çünkü erkekler arasında en az e, sevilen, popüler olan bu. Evet, cevabımız C şıkkı olacaktı gençler. Bir diğer soru, according to the information who is mean boy? Yani hangi erkek cimri bir çocuktur demiş. Bakalım. Şimdi Richard nasıl bir erkek? He always admires other people. Her zaman diğer insanlara hayran olan birisi. Bu o zaman bir kere cimrilikle alakası yok. He always thinks himself. Aren ise sadece kendini düşünüyor. Bence yine cimri değil gibi. Hill'e bakıyorum. He never spends his money for his friends. Arkadaşları için para harcamasını e, sevmeyen bir tip arkadaşlar. O zaman cevabımız Hill olarak çıktı. Which of the following best describes Richard's personal traits? Yani hangisi burada Richard'ın özelliğini gösterir, açıklar demiş en iyi olarak. Bakıyorum arkadaşlar, Richard evet diğer insanlara hayranlık duyuyorsa gençler, o zaman burada bir kıskançlık olacağını söyleyebiliriz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.